Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle hardal sarısı Alize Angora Gold simli kullanacağım. Şöyle renk numarasını da yine vereyim. sıfır iki numara ipim, renk numarası, tığım dört numara, bir nokta altmış milim ve şöyle ipimi kenara alayım. Hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Ve şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten herhangi bir ölçüm yok hanımlar. Ben zincir çekip şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Modelimiz zincirler üzerine kuruluyor. Onun için siz modelinizi kurarsınız, ölçersiniz, fazla kalanı kesersiniz, fazla fazla zincir çekebilirsiniz. O yüzden fazla kalan zinciri sonunda kesebilirsiniz. Şöyle kalırsa buradan kesebilirsiniz. Şöyle. Bu kadar benim için yeterli. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciye geliyorum. Beşinciye battım. Şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yandaki trabzana battım. Çakma trabzan şöyle yapıyorum. Durdum. Bir kere çektim, durdum. Çakma trabzan pek demeyelim. İkinci aynı yere aynı yere tekrar batıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yanındaki zincire battım, bir trabzan yaptım. Hiç zincir çekmedim, ipimi doladım. Bir, iki, üçüncüye battım. Şöyle bir ipimi doladım, yandaki zincire battım. iki, ipimi doladım, zincir çekmeden tekrar sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire trabzan, şöyle ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Hemen bu zincir e, yandaki zincire batıyorum. bir, bir çektim, durdum, ipimi doladım. Aynı yere bakın.
Aynı noktaya tekrar batıyorum. Zincirin içine tekrar batıyorum. İkisini bir aldım, hepsini bir aldım. Bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yanındakine battım. Modelimiz çok güzel, çok kolay. İlk sırası biraz kafa karıştırabilir. Ondan sonrası çok kolay. İsterseniz modelimizden yelek yaparsınız. İsterseniz hırka yaparsınız, isterseniz şal yaparsınız, etol yaparsınız, bebek battaniyesi yaparsınız. bir, iki, üçüncü. Hiç zincir çekmeden alttan saydım üçüncü. İpimi doladım, yandakine battım. Trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım, yine bir, iki, üçüncü zincire ikili trabzan. bir, iki zincir. Bakın hanımlar. iki zincir çektim, hemen yanındaki zincire girdim. Bir çektim, durdum. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Aynı zincirin içine yine iki, bir kere çektim, durdum. Hepsini bir çektim. Bir, iki zincir. Bir, hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan. İp hiç dolamadan, e, şey pardon zincir çekmeden ip doluyorum. bir, iki, üç zincirlerimizi sayıyoruz. Üçüncüye batıyorum. Bir trabzan. İpimi doladım. Yandaki zincirin içine girdim. İkinci trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üçüncüye bir, iki zincir, ipimi doladım. Hemen yandaki zincire batıyorum. Bir kere çektim, durdum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Çektim, durdum. Hepsini bir, bir, iki zincir. İpimi doladım. Hemen yanındakine batıyorum. İpimi doladım. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üçüncüye battım. Bu kadar modelim için yeterli. Zaten fazla kalanı bunu iki zincir geride kesip ipimizi çekince hiçbir şey olmuyor hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın modelimin arkasına geldim.
İpimi doladım. Bakın şuraya. Bu ilk boşluğa değil. Şuraya giriyorum. Trabzan yapacağım. Bir, ipimi doladım. Aynı yere battım. iki, ipimi doladım. Aynı yere üç, aynı yere dördüncü trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Bakın arada iki trabzanımız var. Şöyle şuraya zincirin içine giriyorum. Trabzan. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. Bakın hanımlar, şuraya atmıyoruz. Bakın alta zincir atmıştık ya, oraya değil, direktmen şunun içine. Şu zincir çektiğimiz trabzanın içine. bir, iki, üç ve dört. dört trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. İpimi doluyorum. Hemen bakın yanındaki yine zincir çektiğim yere giriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Tekrar şu zincir çektiğimiz yerin içine atıyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimizi doluyoruz. Şunu atlıyoruz şöyle. Bakın zincir çektik ya, burada iki zincir. Zincirimizin içine giriyoruz ve yine dört tane trabzan yapıyoruz. dört tane trabzan mı yaptım? bir, iki zincir, üç zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki çektiğim zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört zincir, dört trabzan yaptım. Zincir çekmeden ipimi doluyorum ve yine çektiğim zincirin içine. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve diğer tarafta bakın şurada çektiğim zincirin içine yine bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı yaptım, ipimi doladım. Şu kenarda giderken zinciri bırakmıştık ya. Zincirimize hemen batıyoruz ve bir trabzan, kenar trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimiz bu şekil. dört zincir çektim, ipimi doladım ve şu çektiğim zincirlerin içine giriyorum. Bir trabzan yaptım, bir, iki zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım. Bir çektim, durdum, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım, bir çektim, durdum, hepsini bir aldım. bir, iki zincir, ipimi doluyorum, bir trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şu araya bakın hanımlar. Şu boşluğa giriyoruz. Bir, iki tane trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden şu zincirimizin içine giriyoruz. Bir, bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir, İpimi doladım, aynı yere battım, çek, ipimi doladım, çek, bakın üçünü bir kapattım. Bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıp bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım, bakın şu trabzanların arasına şu boşluğa giriyorum hiç zincir çekmeden iki tane trabzan yapıyorum aynı yere. Şu alttaki uygulamayı burada yapıyoruz. Zincir çekmeden ipimi doladım. Bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Bir kere çektim, durdum. İpimi doladım. Bir kere çektim, durdum. Üçünü bir çekiyorum. Bir, iki zincir arada tekrar bir trabzan.
bir iki zincir, ipimi doladım, çek dur. İpimi doladım. Bir kere çektim, üçünü bir. bir iki zincir, ipimi doladım, bir trabzan. Şimdi ipimi doladım. Şurada zincirimiz var ya, zincirimize batıyoruz. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz hanımlar. bir iki üç dört zincirimi çektim kenara. İpimi doladım. Bakın zincir çektim yerin içine giriyorum. bir iki üç ve dört tane zincir, yine trabzan yapıyorum. Bakın dört tane trabzanımı yaptım. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Yandaki zincirin içine giriyorum. Yine aynı şekilde dört tane trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Zincir çektiğim yerin içine. Şuraya değil hanımlar. Buraya değil. Zincir çektiğimiz yerin içine giriyoruz. Zincirimizin içine dört tane trabzan yapıyorum. dört trabzanımı yaptım. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum. İpimi doladım. Yine zincirlerimizin içine bakın. Şuraya atlıyoruz. Bunlara girmiyoruz. Zincirin içine. Zincir çektiğimiz yerin içine üç ve dört. bir iki zincir, üç zincir. Yandaki zincirin içine yine dört trabzan. İpimi doladım. Zincir çekmeden yine zincirin içine üç dört bir iki üç zincir, ipimi doladım. Zincirin içine dört trabzan da buraya hanımlar.
İpimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Zincirime battım. Kenar trabzanımı yaptım. Yine bir, iki, üç, dört zincir, modelimi çeviriyorum. Modelimi çevirdim, ipimi doladım. Yine bakın zincirin içine giriyorum. bir, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir çektim, durdum. Tekrar ipimi doladım, çektim, üçünü bir, bir, iki zincir, aynı yere tekrar batıp bir trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şu trabzanların arasına, şu boşluğa giriyorum. Buraya iki tane trabzan yapıyorum yine. Pardon, zincir çekmiyoruz. İçine giriyoruz, bir trabzan. Bir, iki zincir. Bir kere çekiyoruz. Duruyoruz. Üçünü bir, şimdi kapattım. Bir, iki zincir. Aynı şekilde trabzan. İpimi doluyorum zincir çekmeden. Şu ara boşluğa giriyorum. İki tane trabzan yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekil. Çok kolay ve çok güzel. Şöyle daha önce çalıştım sizin için. Şöyle göstereyim. Daha büyük parçada. Bakın modelim çok güzel. Dediğim gibi isterseniz yelek yaparsınız, isterseniz etol yaparsınız. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda kullanabileceğiniz. Bakın şöyle düşünün, yakadan yapılınca model şöyle durunca çok güzel duruyor. Modelimizin tersi de bu şekil. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.